Asgari ücrette bizim tabii milletimizin beklentileri dedi ki belki yani 35 bin, 40 bin TL olur. Belki yani bunlar biz idare ederdik. Kiralar için trilyonla dairelerin satılması, haksız kazançlar var. Bir yanda fahiş haksız kazançlar var. Bir yanda yani örnek diyelim ki bir ürün muz, bugün diyelim ki bir kilo muz 30 TL'den 60 TL'ye kalktı. Örnek bugün diyelim bir kardeşim, devletimiz bunu incelemeye alması gerekir. Yani belediyelerimiz, biz diyoruz belediyecilik gönül işi ya, herkes kendinin işini yapması gerekir. Asgari ücreti şimdi şükür kanaat etsek asgari ücret ortalaması gerekiyor. Ortalama değil yani fahiş zam yapmasalar geçimimizi yapabiliriz. Ama bu fahiş zamlar yapılmasa ne olur? Ayda 50 bin, 40 bin, 70 bin TL alsan da o para yetmez zaten. Çünkü haksız kazançlar var. Devletimiz tek tek kapı kapı bile hak, hukuk, Yargıtay, savcı, hakim, avukat ne diyorsa, terazi neyse odur. Adaletli olalım, adaletli yaşayalım ve yaşatalım.